Ben de sana buranın Osmanlı toprağı olduğunu hatırlatırım. Hem de senin ataların Amerika'nın temellerini atarken beş yüzüncü kuruluş yılını kutlayan Osmanlı'nın toprağı.
Harp zamanı sipahi klavyede durdurulmaz orduların yeni nesli, sonsuzları susturan sesin adı, savaşlarda yenilmeyen tek birlik. Osmanlı'nın soyundan ve padişahlar torunu, üç kıtada şanımız, topraklarda kanımız. Viyana'nın kapısında çalar durur mehteran, ecdadımı oluşturan Teoman Mete Han. Osmanlı, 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 Osmanlı Hektim. Kürşat gibi korkusuz, ölümsüzdür askerin. Akan kanın hesabını soracağız, bunu bilin. Peygamberim söylemiş, Türktür Allah'ın ordusu. Allahu Ekber. Saldırırız cihana sür. Türk, Tutun, Erdez, Ökün. Sonra Tanrı kurtu versin, özünüze dönün. Yiğit elde mızrak gibi saplanırız Avrupa'ya. Zafer nasıl kazanılır soracaksın atamıza. Avrupa'da at koşturan Osmanlı torunları. Osmanlı Hektim. İşareti namus, vatansa parolası. Osmanlı Hektim. Avrupa'da at koşturan Osmanlı torunları. Osmanlı Hektim. İşareti namus, vatansa parolası. Osmanlı Hektim. Her şey teferruattır zaten mevzu bahis vatansa. Gece gündüz çalışır tabi Osmanlı tim ayakta. Tek bir şey var bizim için, ya istiklal ya ölüm. O yüzden yedi düveli bak bu topraklara gömdüm. Atatürk'ün askerleri Osmanlı torunları. Biz damarlarında taşır Fatih ve de Sultan Süleyman'ı. Süleyman. Sadece söz değildir, vatan sana canım feda. Bunu kanamadık zaten Çanakkale'de kanla.
Bu memleketin ekmeğini yiyip ihanet eden bir gün mutlaka ekmeğini yediği yerden kurşunu yer.
Sana sözümdür atam, gök girsin kızıl çıksın, ay yıldızı bayrağım hep göklerde dalgalansın. Adım gibi atam da Türk anlayamaz ki hain. Asla. Ne mutlu Türk'üm diyene, bunu herkes bilsin. Herkes. Korkar bizden Avrupalı çünkü ceddimiz Akıncı. Sen top tüfekle gel, Hadi. Biz Osmanlı tokadı. Kim olduğumuzu hatırlatırız eğer merak ediyorsan. Osmanlı Tim parolamız Vatan.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Avrupa'da at koşturan Osmanlı torunları. Osmanlı Hektim. İşareti namus, vatansa parolası. Osmanlı Hektim. Avrupa'da at koşturan Osmanlı torunları. Osmanlı Hektim. İşareti namus, vatansa parolası. Osmanlı Hektim.